Evet, duydum ki tencerenizi bile almamışsınız. Size ben getirdim.
İyi ki varsın. Çok sağ ol.
Bunu da al istiyorsan.
Onu da ver. Ver onu da.
Abi.
Ya şunu aşağı koysana.
Ha benden ne yapayım ya? Tencerelerini bile almamışlar.
Mühürle mühürle ben. İç pilav hazır. İçine koy.
Fırına mı atalım diyorsun?
Mühürle önce sonra fırına at.
Sen mi?
Yok, teşekkür ederim.
Bu lavanta mıydı?
Lavanta dur.
Yaz ya şu şey nerede? Şunu bir daha döveceğim.
Yardım edeyim.
Hayır istemiyorum, teşekkür ederim. En büyük yardım şu an. Elleşmeme.
Al bebişim. Kıvamı nasıl oldu?
Bak, nasıl?
Pötürcüklü daha.
Ha?
Daha pötürcüklü. Onu süzgeçten geçirsene.
Nasıl yapacağım?
Konsept bugün süttü. Ben olsam başka şekil şeyler yapardım mesela. Muhallebi hiç etmezdim. Sütlaç yapardım. Daha güzel, daha böyle damak tadını. Yani muhallebi ne bileyim. Ya ben yapmazdım benim açıkçası. Çok sulu olmuş, sulu sulu.
Allah
Nişastayla bağladıkları içindir.
Nerede donacak? Hepsi aynı dere gibi duruyor
Nişastayla bağladıkları için. Donar, donar, donar.
Soğur, soğur, soğudu mu toplar o.
15 dakika var diyor. Buzluğa mı atacaksın?
Hani yırmak
Elif buzluğa mı atacaksın onları?
Soğudu mu toplar o ya.
Ne toplar aynı.
Toplar o soğudu Ya.
tamam. Sen bilirsin.
Görürsün bak. Tamam bakacağız lan, soğudu mu toplayacak işte.
Muhallebi daha soğumadı, daha yeni tabaklıyor.
Evet zaten.
10 dakikası var.
Bir de bak ben onu yapacağım şimdi, bunu mühürleyeceğim ya. Ben olsam iki tane tavaları var. Ben olsam iki tavada birden, iki ocakta birden mühürlerim ki zamandan tasarruf olsun diye.
Ondan sonra bak daha muhallebi daha yeni tabaklıyor. Hindiyi daha yeni attı.
Sıcak Sıcak olacak.
Hindiyi daha yeni attı. 10 dakikası var. Borhaniye dair hiçbir şey göremiyorum ben.
Borhani'de zaten evet hiçbir şey yok aynen.
Şu an tezgahta Borhaniye dair hiçbir şey görünmüyor.
Sıcak sıcak dolaba atıyor. Sıcak sıcak tatlı dolaba gider mi? Ben mi öğreteyim bu yaştan sonra? Tatlıyı yapan arkadaş mesela direkt sıcak bir şekilde dolaba koydu. Hiçbir ürünü sıcak bir şekilde dolaba koyamazsınız. Ekşime yapabilir yani.
Tuz olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Bak bak kaşığa bak, Kaşığa bak, kaşığa bak, kaşığa bak.
doğru çalışılıyor. Güzel kokuyor. Ne?
Kaşığı koydu oraya. Şimdi alıp ağzıyla tattı. Şimdi alıp o kaşığı yeniden kullanıyor. O gastronomi koydu ne anlamı var ki? Ben defalarca gördüm bunu yani. Sana onu söylüyorum. Bu ilk kural yani, ilk kural. Mutfağın temel kuralı hijyendir. Arkadaşlar oradan benden zaten not alamadılar. Çünkü hijyen konusunda geçmediler bence. Onun dışında işte deneme kaşıklar ağza gitti, sonra bir daha ağza gitti. Sürekli bu deneme kaşıkları hiç yenilenmedi yani. Bu da çok kötüydü.
Şimdi bak tereyağını attı içine. Onu karıştırmazsa tereyağı kusar abi.
Yok karıştırıyor. Ete sürüyor sürekli Ete.
Attı.
Ete sürüyor tabii o kusacak zaten.
Ha tereyağı. Onu ben söyledim bak.
Ete sürüyor. Ha.
Onu ben söyledim de öyle yapıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tam mühürlemeden atmış. Hala eti pişiriyor şu anda.
Tamam işte kısık ateşte devam ediyor ki et pişsin diye.
Bir baksana şuna, şunu çekeyim mi bir daha? Çünkü olmuyor. Böyle tutunca çok sıvı oluyor.
Çekme. Tuzlayalım onu. Bayağı tuzlu artık. Yapacak bir şey yok ona.
Ama tane tane oluyor.
Taneli mi hala?
Baksana.
Başka patates var mı?
Yok.
Bak eziyor şimdi.
Arkadaşlar fırından vazgeçtik. Hindi için. Tavada yapacağız.
Acaba neden?
Neden? Bununla ilgili bir derdi olan varsa ağlayarak günlüğüne yazabilir.
Bunlar hep bahane ama ya.
Nasıl yaptın?
Neyi?
Şeyi.
Şimdi yapıyorum da.
Tatlı gitti.
Tatlı gitti, buzluğa koydum.
Püre tamam, pilav tamam.
İnşallah şey olacak.
Olur olur. Yaz bu tuz olmuyor. <laughs> Tuzsuz hala bu. Delireceğim ya. Niye böyle?
Olur, sakin.
Abi olmuyor ya.
Müthiş koku geliyor.
Çok güzel koktu.
Vallahi inşallah tadı da güzel olacak. Muhallebinin tadı bu arada o kadar güzel oldu ki.
Hadi bakalım biz geçelim biraz dinlenelim.
Bunlar yapana kadar zaten biz bir oturur, çay, kahve, sohbet, muhabbet.
Aynen.
Oh oh oh.
Çok güzel kokuyor.
Eyvallah.
Eline sağlık.
Takım olarak bu haftanın birincisi biziz. Ben buna inanıyorum.
Tabii elenmek de var bu yarışmada ama ben şunu savunuyorum.
Elbette var.
Elenene kadar biz bu takımı bozmayalım.
Takım arkadaşlarımı daha çok yeni tanıdım. Erken de karar verebiliyor olabilirim ama sevdim. Umarım hep böyle devam eder. İnşallah yarın bir gün aramızda tartışmalar çıkmaz, fikir ayrılıkları çıkmaz. Böyle umut ediyorum.
Yani nasıl başladıysak gidelim.
Umarım hep öyle.
Üçümüz final oynayalım.
umarım
Aynen.
Bileğimizin hakkıyla son ana kadar savaşalım.
Ay inşallah.
Diğerleriyle de çok uğraşmayalım.
Ya ben dayanamıyorum Berat ya.
Ayten abla, ben seni tutamıyorum ki.
Orada görüyorum dayanıp.
Ben Ayten ablayı tutamıyorum.
<laughs> Ne yapıyor Furkan?
Ayten abla dur diyorum, dur diyorum, durmadan laf atıyor.
Dürtüyor gene. Sus, sus, sus.
Sus Ayten abla, sus Ayten abla.
Ben dayanamıyorum.
Durmadan laf vuruyor abi.
Marvelous değil mi?
It's looking okay. It's looking okay ama bakacağız.
Bakacağız.
<laughs> Bakacağız.
Görecük.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin tatıyorsun, karıştırıyorsun, aynı kaşığı kullanıyorsun. Dikkat et.
Kullandı mı?
Evet.
Hayır canım.
3-4 defa yaptın.
Yıkadı ya.
Arkadaşlar hindimiz pişti.
Pilav tamam, püre tamam, bitti.
Hadi iyi o zaman.
Yağız, yemeği bıraksak da bize de kalsa biraz.
Tadına bakmam biraz uzun sürdü, ne var?
Yarısı bitti.
Aç geldik. Açım, ne yapayım Allah Allah.
Acıktı daha ne?
Ama çok güzel. Bak yiyince anlayacaksın. Şu an yiyemiyorsun.
Ya ben sana güveneyim her türlü bak.
Şu an yiyemediğin için sana sadece gösterebiliyorum. Yani tadı bayağı iyi. Yesen sen de çok severdin.
Adam bitirdi, eti bitirdi ya. İnanılmaz bir şey bitirdi yani. Ye ye bitirdi adam. Tabağa ne koyacak bunlar, çok merak etmeye başladım şu anda.
Şimdi sen bana kızıyorsun da ben de orada bir şey gördüğüm zaman susamıyorum.
Ya ablacığım Ben sana kızabilir miyim?
Bu benim.
Sen benim annemsin.
Yo, yo, öyle değil.
Ama sen saldırıyorsun. Bırak bize zaten.
Saldırıyorsun değil de orada bir şey gördüğüm zaman ben susamıyorum. Bu benim.
Aynen.
Yarın benim üstüme geldikleri zaman da ben susamam.
Ya senin üstüne geldiklerine yanına iki tane zaten.
Bu karakterim bu.
Ben sana şimdi şöyle bir şey anlatayım mı ablacığım? Benim mutfaktaki en karakterist özelliğim ve en çok öne çıkan planım benim aniden sinirlenmem. Ben Manisalıyım. Ben mutfakta bana 3 şey söylediler mi dördüncüye dayanamam zaten, merak etme.
Oğlum sen Manisalısın, sen... Bir dakika bir durun.
Tamam.
Ya ben Adanalıyım, ben konuşmuyorum. Durun biraz mutfağa girelim.
Adanalıyım,
Mesela ben söyleyeyim. Ben biraz benim ustalığıma güvenin ama ben biraz pis çalışırım. Beni biraz destekleyin, benim şeyimi kapatın. Ben biraz pis çalışırım yani.
Amacımız zaten burada birbirimizin açığını kapatmak.
Aynen.
Şu tadına baksın da sen mi bakacaksın? Hadi bak. Ne oldu?
Ağzını yaktın da.
1200 derece.
Ne yaptın?
Ya yemeği bırak kardeşim, bak bu sana bir işaretle ağzın da yandı işte.
Doğru.
Yemedi artık.
Nasıl olmuş?
Bayağı, bayağı iyi bu arada.
Bayağı mı iyi?
Yandıma değdi yani.
Değer.
Tamam.
Parmaklarını yesinler bugün.
Tipe bak ya.
Süt içmiş. Gel. Gel buraya. Aa, bak süt içiyor.
Zaten bence bu hafta bizim seçtiğimiz menü de hani bayağı bence tam bize uyan menü, tam bize uyan yemek.
Şöyle bir şey, lezzet şöleni var burada.
bence bayağı Aynen.
Adana, Manisa, Antalya.
Aynen.
Üç yerden birleşmiş bir lezzet şöleni var bu takımda.
Cidden güzel bir ekip oldu. Ben ona inanıyorum zaten. Kesinlikle güzel bir ekip oldu.
İşki mutfakta birbirimizi işte dellenmeden güzel güzel çalışalım, birbirimizin açığını kapatalım.
Tabii yani.
Yani birbirimizin komisi olalım, birbirimizin şefi olalım.
Yağız köpek sütü iç de.
Ben annesi miyim, ne yapayım?
Hayır, süt senin süt. Senin sütünü içti.
Kullandık bitti zaten.
Ya içinde olan da hakkıydı da.
Sütü inşallah kullanmazsınız bize.
Yok ablacığım daha. Daha neler yapacağım o sütle.
Hala yiyorlar bunlar ya.
Evet ya, bunlar yedi bitirdi her şeyi.
Ya yiyecek bir şey bırakmadılar bize. Ne yiyecek?
Yemin ederim.
Ben çok merak ediyorum yani. Hakikaten merak ediyorum.
Tuz, karabiber biraz daha alır ama bayağı güzel tadı. Kıvam çok güzel.
Herhalde.
Hadi neyse şu yemeklere bakalım. Daha buradayız ya. Daha konuşuruz.
Olmamıştır ama neyse hadi bakalım bari.
Arkadaşlar son bir dakikanız. Her şey yolunda mı?
Evet. Her şey yolunda, bitti.
Güzel görünüyor. Tabii yani siz tabaklamaya geçeceksiniz birazdan ama burası böyle kalmayacak herhalde, değil mi?
Hemen
Temizlemeniz lazım. Tamam. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Çok.
Tadıma geçeceğiz birazdan.
Çok merak ediyoruz.
Güzel.
Bakalım ne tadacağız.
Arkadaşlar son 10.
Hadi artık.
Hadi hep beraber sayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1, 0.
Hadi
Geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.